Hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz arkadaşlar. Girişi daha çözemedim. Kusura bakmayın. Bu benim ilk videom. Bugün Türk yapımı İfrit oyununu oynayacağız. Altımıza sıçacağız galiba. Pek emin değilim. Bilmiyorum. Deneyeceğiz. Daha hiç oynamadım. Videosunu yarım yamalak bir iki dakika falan izlemiştim yanlış hatırlamıyorsam. Bir ufaktan bir başlayalım. İnşallah güzel bir deneyim olur. Tabii ki Türkçe abi ya. Oyun hikayesi Türkiye'nin bir şehri olan Çorum'un Çıkrık köyünde geçiyor. Çorum'un Çıkrık köyünde yaşlı bir kadın uzun zamandır çocuğu olmadığı için bu duruma çok üzülüyordur. Ee, sonra birazcık hızlı yazar mısın lütfen? Çok yavaş yazıyorsun. Yaşlılar kadar çocuğu olması için her yolu denemiş, denemesine rağmen yine de çocuk sahibi olan, olamayan yaşlı kadın çareyi büyü yapmakta aramaya başlar. Büyülü muskalar yapıp bu muskalarla muskaları evin her odasına dağıtan kadın bu işin sonucunda çocuk sahibi olmak yerine cinlerle bazı başı belaya girer. Girerek cinleri kendine musallat eder. Musallat olan cin bu galiba bize abi. Ve e, şöyle bir info vereceğim. E, bir saniye hemen şuradan bir şunu bir kısmam lazım çünkü şey olmuyor. Okey. Oldu sanırım. Sensitivity çok. Mektubu oku ve anahtarı alarak köye git. Köyde sakinler, e, sakin köy sakinlerinde imam komşumuzun çocuğu olmuyordu ve altmış yaşına kadar hep çocuğu olsun diye e, bütün yolları denedi. En son bunu büyü yapmakla sonlandırdı. Büyülü muskalar yaptıktan sonra çocuğu olmadı ama başı kötü, e, başına kötü şeyler geldi. Cinler ona musallat oldu ve evden çok garip sesler geliyordu. Geliyor. Köy halkı bundan rahatsız oluyor ve korkuyor. Lütfen imam gel ve köyümüzü bu durumdan kurtar. Biz imamız galiba. Galiba değil, imamız yani. Ama imamın sensitivity'si niye bu kadar yüksek? Bir de abi bak, bir de şu an ya. Ha. Ah tam şu bulmam gerekiyor benim bu anahtarı. Burası üç çekmece mi? üç çekmece. Vallahi başka açacak bir yer yok. Biz niye böyle bir evde oturuyoruz? Abi. Ne oldu? Oyun bir tık garip bu arada. Karakter çok yavaş. Bir şey kovalasa kaçamam. Köye geldik galiba. Anlamadım. Bir anda. Bu arada oyun bu arada durmuyor. Oyun durmuyor. Aha. Ee, bu arada oda karanlık. Bilerek yaptım bunu. Daha çok korkayım diye ve ses şu an full. Kulak patlat Kulak patlatacak şekilde. Niye sürekli şey giriyor ya?
Ay ay. Eve geldik. Şurada bir kanlı yatak odası anahtarı gerekiyor. Kanlı bir mektup var. Neymiş? Büyünün yapılışı. Muskaları e, suya koy ve üzerine kanını akıt. Muskaları evin en çok kullanılan yer e, her odasına dağıt. Büyünün bozuluşu. Muskaları bir kapının içine e, kabın kapın ne abi? Kabın içine koy ve üç farenin kanını akıt. Muskaların hepsini yak. Tamam. Buralarda herhalde bir şey olmuyor ya. Aa bak varmış. Neyin anahtarı abi bu? Ana salonun anahtarını bulduk mesela. Kapanır mısın canım? Kapan. Şurası ne? Allah. Ben buraya girmem. Zülfikar mı lan o? Bu ne abi tam olarak? Zülfikarımsı bir şey var burada. Abi jumpscare yiyeceğim diye çok korkuyorum. Ben normalde korku oyunu oynamıyorum bu arada. Anneni. Ay. Bunun süresi varmış. Yok yok dur. Ee, Bodrum. Bodrum'a inmem. Abi eve bak ya. Banyo. Vallahi. Mutfakta bir şey çalışıyor. Üst kat. Salon o zaman burası falan veya anneni. Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Kur'an al Kur'an'ı. Şu an var ya altımı sıçıyorum. Bod oturma odası. E bulmadık mı biz oturma odasının anahtarını zaten? Şuralara bakalım. Bir şey yok. Şuraya bak. Bu ne? Bir şey bulduk. Ne bulduğumu bilmiyorum. Ee, şu ne? Bir şey... Ha, okey şeymiş o. Yapma öyle şeyler. Lütfen yapma. Şu an altıma sıçıyorum ya. Yatak odası. Ben burada bunun yerini buldum. Anneni! Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Lan git!
Bu ne? Nerenin şeyi bu? Yatak odası. Yatak odasına girmeyelim. Çocuğu olmuyordu işte. Oraya yaptı büyüyü. Oraya yaptı büyüyü. Bu ne? Muska. Oh, muskamız var. Tamam. İfritler bize hiçbir şey yapamayacak. Şunlar açılıyor mu? Açılmıyor. Şu açılıyordur bence. Açılmıyormuş. Zıplama tuşu hiçbir şey yok ya. Anneni! Anneni sikeyim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Harbiden bismillahirrahmanirrahim. Ben bu arada sesini kısacağım bunun. Tövbe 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 tövbe. Abi şu an
Bismillah.
yatak odası şuradaydı değil mi? Lanet olsun. Ta en sonda yatak odası. Ta en sonda yatak odası. Ben oraya gitmem. Nasıl gideceksin? Nasıl gideceksin? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul Allahu samet lem yelid ve lem. Lan? Yatak odası neredeydi? İlk yer miydi yatak odası? Galiba. Dur ben şunu kapatayım. Yoksa bitecek bu. Yatak odası o zaman şurası veya şurası olması lazım. Bodrum kat burası, yatak odası şurası o zaman. Açılma ya. Bug ol, bir şey ol, açılma. Kapatmamız daha kötü değil mi? Kaçamayız. Ya arkamızdan biri gelirse? Şuradaymış abi. Bu ne? Üst, e, anneni. Bak, bak yapma. Yapma. Bir yapma. Bismillah.
Bismillah.
Bismillah. Bismillah. Bismillah. Bismillah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah. Bismillah.
Aç, aç şu kapıyı.
Bismillah.
Kapat. Amına koyarım. Orospu çocuğu. Anneniz! Ben çıkmak istiyorum oyundan. Şu an. Ben ne buldum? Nerenin anahtarı bu? Üst kat merdiven anahtarı. Yarrağı yedik. Üst kata sürüklüyor bu bizi. Hoca sen de şu nefesini düzelt. Ha. Banyo burası. Mutfaktı burası. Üst kat merdiven şurası falan galiba. Anneni ya.
Ya hayır. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul Allahu Allahu samed lem yelid ve lem yulad ve lem yekun kufuven ahad. Kul Allahu ehad Allahu samed lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Allahu Ekber. Üst kat misafir odası bir. Bu ev niye bu kadar büyük? Burada net bir şey olacak. Yorumlara yazarak belirtebilirsiniz. Net bir şey olacak. Burası niye açık? Lütfen bir şey çıkmasın. Yalvarırım bir şey çıkmasın. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Bunlar niye açılıyor? Zıplayıp bakalım. Ha. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Bu ne? Banyo. Ay. Ay. Banyoda kesin bir şey olacak. Ay. Banyoda kesin bir şey olacak. Bir tane daha muska buldum ben. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Aşağıda bir şey olacak bana. Bana aşağıda bir şey olacak. Nerede polisi? Nerede jandarması? Burası. Dur yanlış bastım. Şurası mıydı? Burasıymış. Lanet olsun. Bu ne? Platinum. Bu ne? Selamünaleyküm. Abi! Aa! Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kanka bu ne? Ben kapıyı kapattım. <laughs> Ulan. Bana ne verdi ki bu? Ben onu unuttum. Mutfak anahtarı. Mutfak neredeydi? Şu taraf. Koş lan koş. Şu muydu? Bu. Dolap niye açık? Ben kapıyı kapatsam da bu her türlü jumpscare atıyor ki bana. Birazcık serinleyelim ya, dur. Terledim biliyor musun? Yaz ya. Jumpscare yiyeceğim yine. Hazır mısınız? Kapı açılmış. Oraya gittiğimde ben jumpscare yiyeceğim. Ben mal mıyım? Gideyim. Evet, malım.
Bir tane daha bir şey gelecek. Ben bu kapıyı böyle açık bırakmamıştım. Aa! Bunu videoya koyacağım. <laughs> Bunu videoya koyacağım. <laughs> Biz ne bulduk? Dur unuttum. Üst kat misafir odası iki. Aha. Üst kata şuradan çıkıyordu. Çok iyiydi. Üst kat misafir odası sol tarafta kalıyordu hatırladığım kadarıyla. Şahsen bir evde böyle bir şeyi görsem o evden kıyafetlerimi dahil almadan çıkmam, yani çıkmam dediğim kendimi camdan aşağıya atmam bir salise sürer. Bir salise. Bir mikro sa- ne deniyordu lan ona? Mikro saniye, mikro salise mi? Öyle bir şey sürer yani. Yokum, puf. Işınlanmayı falan bulurum yani. Gitmemiz lazım ama. Ve bizim şeyimiz kalmadı, yakıtımız kalmadı. Annenin. <laughs> Ay, ay yani ay. Hoca sen de nefes çıkart. Çıkart. Nargile var lan. Ya ben her türlü şey alıyorum ki açılıyor bu kapı ya. Gel aç aç. Aç. Bari burada bir şey olsa kaçarım. Açılıyor bunlar, açılıyor. Aç. Bana yakıt lazım ya, yakıt. Yakıt versenize bana. Kapan. Kapan. Sen açıl. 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 Tamam, bir şey yokmuş burada. Burada ne bulmam gerekiyor tam olarak benim? Ya çok karanlık da o yüzden soruyorum yani. Bir şey yok ki burada. Göremiyorum. Nereye yaptım ama? Ha. Dolaplar varmış. Yine muska bulacağız. Bir anahtar bulduk. Jumpscare yiyeceğiz. Bana acilen yakıt lazım. Yoksa ben bu oyunu oynamam. Nerenin anahtarı? Oturma odası. Alt katın anahtarı yani kısacası. İlk aşkım ilk heyecan. Gençlik baş... Gençlik başımda duman. Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Gel lan buraya. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bak işte duanın gücü. Neredesin?
Bismillah, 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 bismillah. Burası bizim safe zone'umuz abi. Ben buraya giriyorum. Burada bize hiçbir şey yapamaz. Ses niye durmadı? Dur artık. Lütfen dur artık. Çok rahatsız ediyor şu an. O kadar rahatsız ediyor. Aha Kur'an-ı Kerim. Aha Kur'an-ı Kerim. Yaktım lan sizi. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul Allahu samet lem yelid ve lem yulad ve lem yekun kufuven. Yan! Yan! İfrit yan! Yan! Sanırım. Kur'an-ı Kerim bulduk. Saz var. Burayı ben mi açtım? Ben açtım diye hatırlamıyorum burayı. Kapanmıyor. Bug'a girmiş galiba. Ben nerenin anahtarını buldum ona bile bakmadım biliyor musun? Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber adama. Ne yapayım ben şimdi? Yani bana jump scare at diye bağırıyorum bildiğin. Dördüncü muskayı bulduk bu arada. Çok korkuyorum şu an ya. İnanılmaz korkuyorum şu an. Bu nerenin? Üst kat banyo anahtarı. Aa, bir tane daha Kur'an bulduk. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Yan! Yan! Ben şu radyoları biri sustursun. Açıldı. Üst kat kiler anahtarı. Kiler burası galiba. Evet. Kapı niye dışa doğru açılıyor? Çok korkuyorum. İnanılmaz korkuyorum. Şu şey o kadar tedirgin ediyor ki. Bodrum kat anahtarı. Ben Bodrum'a inmem. Ben Bodrum'a inmem abi. Ben yapamam yani. Ben ben anneni
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
ya mouse nerede?
بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله.
Bismillah, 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 bismillah. Harbiden yani.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Defol ifrit. Defol. Nerede kalıyordu orası ki? Ben neyi aldım? Bodrum katı aldım. Lanet olsun, doğru. Ha bak şu. Aa. Kıyafetimiz varmış lan. Cübbe. Ben niye ölüyorum? Üç kul bir elham. Üç kul bir elham. Oku. Ne yapmam gerekiyor ya? Ölüyorum. Ölmedim. Ca- bir şey patladı. Bu bu arada o kadar korkunç değildi. Aa, şey bulacağız şimdi. Ee, fare. Muskaları bulduk. Abla. Bak. Evlat edinebilirsin. Bir sürü yetim çocuk var. Bir sürü öksüz çocuk var. Ailesi babası terk etmiş. Ağlama ağlama kurban ağlama. Ben halledeceğim şimdi sana bak. Ne yapacağız biliyor musun? Gel bir dinle beni. <laughs> Anneni bak. Bir bıçak bul ve farelerin kanını dondur, e, bodrumdaki leğene akıt. Çok karanlıkmış lan. Aç. Evet. Sabır ya, sabır ya, sabır ya. Harbi sabır ya. Çıldıracağım. Bak. Git kes şunları ya. Gel lan buraya. Leğene mi koyacağız? Yok. Bir. E, ha bir bir kesmemiz lazım. Hop. Ay. Dört muskada kanlı oldu. Ha, bir kibrit bu. Bak ne dedim. Bak ne dedim. Kibrit lazım olacak dedim. Üst katta. Ama bir saniye. Zaten son son görevlerimiz kaldı. Bundan sonra zaten yakacağız şeyi. Şunu ben bir kere daha fulllemek istiyorum. Yoksa psikolojim bozulacak benim, az kaldı. Bismillah, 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 Bismillah. Bismillah, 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 Bismillah. Muskaların hepsi kanlı oldu. Büyük iki katına çıktı.
Kibrit neredeydi? Şeydeydi. Buranın banyosundaydı. Yanlış baktık. Neyse. Bismillah. Bismillah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahilham. Allahu Ekber Allah. Duanın gücü. Ekber. La ilahe illallah. Vallahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahilham. Allahu Ekber Allahu Ekber. Neredeydi? La ilahe illallah. Vallahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahilham. Subhane. Yok dur. Bismillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İmana getirdi oyun beni. Niye jumpscare yemedim ben?
بسم الله الراجرات زجرا فالتاليات ذكرا. إن إلهكم لواحد. رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق. إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد. لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب. إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب.
Yanıyor galiba. Amin hocam. Bitti. Oy, çok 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 teşekkür ederim. Gerçekten çok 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 teşekkür ederim bittiği için. Çok mutluyum şu an. Evet arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup kanalım daha yeni bu tarz videolar gelecek. Videola e, like'ınıza ve etkileşiminize bağlı olarak. Sizleri çok seviyorum. İlk videolarımız. Kendinize çok kendinize çokça dikkatler edin efendim. Ee, <laughs> daha da diyecek bir şeyim yok. Teşekkürler beni izlediğiniz için. Görüşürüz.